Cumhuriyet Halk Partisi Süleymanpaşa Belediye Başkanı Aday Adayı Sayın Volkan Nallar, Odak Haber elli dokuz Haber YouTube ortak yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Ferhat. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Volkan Bey, sizi biraz yakından tanıyalım ama kamuoyunda millet sizi Doğrucu Davut olarak biliyor. Haksızlıklar karşısında susmayan, sesini çıkartan. Kim bu Volkan Nallar? Bize biraz anlatabilir misiniz? Biraz da bu yönüyle.
Ha, yönüyle doğrucu Davut tabii halk dilinde kullanılan bir kelime ama ben genelde yalan konuşmayı hiç sevmem. Yalan dağıtmam. Doğrucu Volkan da desek olabilir. Normalde bir insanın olması gerektiği gibiyim aslında. Çok büyük bir özellik değil. Doğruları söylemek. Her birey bence doğru olan neyse onu söylemeli diye düşünüyorum yani. Tabii halk beni öyle görüyor. Ondan da mutluyum yani. Çok sıkıntım yok.
Kısa olmak şartıyla Volkan Nallar kimdir biraz? Bilmeyenler için.
Tamam. Ee, sıfır iki sıfır altı bin dokuz yüz seksen Tekirdağlıyım. Tekirdağ doğumluyum. Almanya doğumluyum. Gurbetçi bir babanın mesleğini, meslek lisesinde eğitimini bitirdikten sonra gurbette tornacılık yaparak ailesini kuran, gurbette uzun yıllar çalışıp sonra tekrardan memleketine dönen gurbetçi bir babanın çocuğuyum. Evliyim. İki çocuk babasıyım. on üç yaşında bir oğlum. yedi yaşında da bir kızım var Allah bağışlarsa. Çocuklarımı eğitimleri olsun, sporla iç içe olmaları olsun, özel eğitimlerinden olsun, her türlü ailece eşimle birlikte eğitimler için üstümüze düşen her şeyi yapıyoruz. Çünkü çocuklar benim için çok kıymetli. Memlekete, vatana hayırlı uğurlu evlatlar olması için çalışıyorum. Kendim işletmecilikle uğraşıyorum. Bir yandan da inşaat sektöründe yer alıyoruz. Kendi yerlerimize konutlar yapıp geneliyle kiraya verip ekonomiye katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Kendim spor camiası da iyi bilir, sen de iyi bilirsin. Kendim Tekirdağ Spor'da uzun yıllar altyapısında yetiştim. Ardından profesyonel ligde kısa da olsa bir büyük abilerimle, Yaşar abilerle, Volkan abilerle, Saim abilerle, Tamer abilerle, Ali Ekber abilerle, büyük abilerimle birlikte top oynamak bana nasip oldu. Ardından sevdamızı amatöre düşen, uzun yıllar sonra amatör kümeye düşen takımımızda yöneticilik yaparak süperden bala, baldan da profesyonel lige çıkartmak nasip oldu. Profesyonel ligde de kulüp başkanlığı görevine getirildim Tekirdağlıların teveccühüyle, Tekirdağ Sporlarının desteğiyle. Orada da görevimizi takımımızı ligde bırakarak takımı diğer arkadaşlarımıza teslim ettik. Ardından siyasetin içinde zaten vardık. Adem Başkan döneminde olsun, ardından Ekrem Başkan döneminde, Belediye Başkanı aday adaylıkları sürecinde, Büyükşehir Belediye Başkanımızın aday adaylığı sürecinde partimle beraber sahalarda çalışmalar yaptım.
Daha sonrasında işte Cumhuriyet Halk Partisi'nde artık bir şeylerin değişmesi gerektiğine inandığı için halk birazcık sokakta olan, parti binası Perşembe Pazarı'nın olduğu yerde bir pazarı gezen, esnafın derdini dinleyen, esnaf olan bir yöneticiye ihtiyacı olduğunu söylediler. Ben de layıkıyla görevi yapabileceğimi, zaten uzun zamandan beri örgütleniyorduk arkadaşlarımızla beraber. Göreve talip olduk, aday adayı olduk. Cumhuriyet Halk Partili delegelerin oylarıyla kongrede bir adayımız daha vardı. Adaylıktan daha sonrasında çekildi. Kongrede aday olarak çıktık ve il başkanlığı görevine başladık.
Aslında e, Volkan abi diyorum e, çünkü abi kardeş hukukumuz var.
Eyvallah.
E, tabii ben bunu yakından biliyordum. Birinin başı derde düşse, birinin ihtiyacı olsa e, sizi arıyordum. Siz de gerekeni yapıyordunuz. Tabii altı Şubat depreminden sonra farklı bir Volkan Nallar'ı da kamuoyu tanıdı, gördü depremden sonra hayırsever, yardımsever. Biraz da bu Volkan Nallar'ı anlatabilir misiniz?
Evet, e, Ferhat, böyle sorular gelince hiç aldığım terbiyeden bir elin verdiğini diğer elin görmemesi gerekiyor ama maalesef artık siyaset, sosyal medya üzerinden de paylaşımlarla olduğu için ve yardımlar bu tip etkin çalışmalarla çığ gibi büyüyor. Etrafındaki insanlar daha çok desteğe koşuyor. Kendim böyle bir aileden geliyorum. Benim annem babam herkesin yardımına koşan, dedem Hamdi Nallar esnaflık yaptığında, amcam aynı şekilde esnaflık yaptığında, bizler esnaflık yaptığımızda kapımıza kim gelirse çorbamız kaynar. Marketimizde ihtiyacı olan herkes istediği her şeyi alır gider. Öyle bir ailede yetiştiğim için il başkanlığı sürecinde de maalesef ülkemizin başından büyük bir deprem felaketi geçti. O gün de üzülerek söylüyorum, benim hayat boyu artık kutlayamayacağım. altı Şubat benim doğum günüm. Maalesef memleket tamamıyla bir yangın yerine dönüştü. İnsanlarımız, komşularımız felaketten yüz yüze kaldılar. Biz de burada hemen akabinde ertesi günü Genel Başkanımızın da talimatıyla, Genel Merkez'in de talimatıyla Hatay il bölgesine görevlendirdik. Bölgede bir anda sadece işte eşimiz, dostumuz, partili üyelerimiz, büyük abilerimiz, geçmiş dönem il başkanlarımız hepsi karınca kararınca bir şeyler katkı sağlamak adına partiye akın ettiler. Ardından çığ gibi büyüdük. Tüm Büyükşehir Belediyesi'ndeki ilçe belediye başkanlarımızla beraber, Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, dava arkadaşlarım, abilerimle beraber tüm kadın kolları başkanlarımız, gençlik kolları başkanlarımız anında Hedefe kilitlenip anında bölgemizdeki yardımseverlerden ve partililerden gelen her siyasi partiden, A K P'lisinden, M H P'lisinden, diğer sivil toplumları kuruluşlarından, Deva Partisi'nden, Gelecek Partisi'nden, Memleket Partisi'nden, aklınıza hangi partiden geliyorsa hepsinin de desteğiyle hep birlikte tırlarımızı doldurduk. Onların yöneticileriyle birlikte, il başkanlarımızla birlikte sağ olsunlar. O dönemde de o süreçte de beni hiç yalnız bırakmadılar. Hepimiz bir aradaydık. Hem Cumhurbaşkanlığı sürecinde hem deprem sürecinde. Hepimiz birlikte koordineli şekilde bölgeye gittik. Bölgede gittiğimizde inanılmaz büyük bir felaketten karşı karşıya kaldık. Tabii televizyonlarda sürekli seyrediyorduk ama canlı olarak görmek, insanların oradaki o durumlarını, mahalleleri yıkılmış, komşuları yıkılmış, yaşadıkları evler yıkılmış, okulları yıkılmış, tamamıyla yok olmuştu neredeyse, Allah göstermesin. Hemen orada götürdüğümüz desteklerle beraber hemen il başkanımızdan, Hatay İl Başkanımızdan, Büyükşehir Belediyesi'ndeki ekiplerle beraber en çok neye ihtiyaçları olduklarını tespit ettik. Bölgemize döndüğümüzde en büyük ihtiyacın maalesef dini yöntemlerle bizim vecibelerimize göre gömülmesi gerektiği için Müslüman insanlarımızın, ölen, rahmete kalan vatandaşlarımızın en büyük ihtiyaç maalesef kefendi ve konaklamaları için çadıra ihtiyaçları vardı. Bütün belediye başkanlarımızla birlikte tüm örgüt yine bir arada ikinci defa gittiğimizde iki yüz yirmi tane çift brandalı, yalıtımlı, büyük çadır, içinde ranzası olan, döküm sobası olan, yaylı yatakları olan, nevresiminden takımına aklınıza ne geliyorsa her şeyiyle bütün belediye başkanları, bunun içinde Vahap Akay'ı var, Ahmet Başkanı var, Saray Belediye Başkanımız Özgen Başkan var, Rasim Başkan var, aklına kim geliyorsa tüm belediye başkanlarım, hepimiz birlikte Alpay Başkan, tek tek kendi ellerimizden ta Gaziantep'in Kırcali köyüne kadar Balkan göçmeni olan hemşehrilerimize ulaştık. Orada çadır ufak çapta da olsa iki üç tane ayrı bölgede çadır kent gibi bir yer oluşturduk. Bu bana il başkanlığı yaptığım dönemde ve bu yaşıma kadar, kırk üç yaşıma kadar geldiğim hayatımın bu anlamında benim çocuklarıma bırakacağım, anlatacağım. Onların da yapması gereken en büyük olay. Benim il başkanlığım biraz zor geçti. Deprem süreci araya geldi. Bir yandan Ekrem Başkan'ın Saraçhane'deki toplanmalarımız, mahkeme süreçleri, ardından iki tane Cumhurbaşkanlığı seçimi, ardından on bir tane ilçe kongresi ve il kongresiyle beraber çok ağır geçti ama hepimiz birlikte kadın kolları, gençlik kolları, halkçı liseliler olmasaydı zaten hiçbir şey yapamazdık. Ordu gibi genç zincir yaptılar, elden ele elden ele tüm tırları doldurarak sahada çalıştık. Bu benim en büyük kazancım oldu. Tabii ardından bir Cumhurbaşkanlığında seçimi kazanmak için çok mücadele ettik ama maalesef halk yine tercihini Recep Tayyip Erdoğan'dan yana, Cumhurbaşkanımızdan yana kurdu. Biz de yerelde yaşadığımız şehre borçlu olarak kendimizi adlandırdığımız Süleymanpaşa'ya, kendi şehrime hizmet etmek adına yerel yönetimlerde Süleymanpaşa Belediye Başkanı aday adayı olmak için Cumhuriyet Halk Partisi'nin il kongresinde, il kongresinde aday olmadım. Özgür Taşmerdiven'le arkadaşımız aday oldular. Kendisi de arkadaşlarıyla birlikte çok güzel bir yönetim oluşturdular. İyi de hizmet ediyorlar. Biz de yerelde Süleymanpaşa'ya hizmet etmek için aday olduk.
Başkanım kısmen cevapladınız ama cevapladınız soracağım soruyu ama ben tekrardan üzerinden geçmek adına soruyorum. Hızlı bir il başkanlığı süreciniz oldu ve hemen akabinde belediye başkanı aday adayı oldunuz. Sizi aday adayı olmaya, aday olmaya iten neden neydi?
Ya beni en çok aday olmaya iten şuydu. Tabii biliyorsun birbirimizi iyi tanıyoruz. Genelde sokaklardayız. Yani siyasiler seçim zamanı yaklaştığı zaman sahalara çıkıyorlar, kahveleri, pazarları, sokakları gezmeye başlıyorlar ama ben kendi yapım gereği genelde aynı noktada yemek yemem. Her gün aynı kuaförde tıraş olmam. Bazen toplu taşıma araçlarını kullanırım. Bu çocukluğumdan beri gelmiş bir şey. Benim sokakta gördüğüm halkın içinde olmayan bir yönetim anlayışı vardı maalesef. Ama tabii buna da pandemi süreci de etki etti. Pandemi süreciyle birlikte ülke biliyorsun yine aynı bu deprem gibi büyük bir felaketten karşı karşıyaydı. Ama biz pandemide de çalıştık. İşte kimi esnaflar açıktı, haksızlık yapılmasın diye biz tüm lokantacılar hepimiz bir araya gelerek sesimizi de duyurduk, hakkımızı aradık. Sokak sokak dolaştık, esnafın derdini dinledik. Beni iten Cumhuriyet Halk Partililerin pek sokakta olmamasıydı. Ben o yüzden sokağın da içinden gelen birisi olarak, örgütü de iyi bilen birisi olarak, büyüklerimin de bana verdiği destekten sağ olsunlar bu işi yapabileceğime inandılar. Aday olmaya karar verdim. Çok da iyi bir karar vermişim. Cumhuriyet Halk Partisi ailem daha da genişledi. Örgütün içinde il başkanı olarak görev yapmak bana büyük katkılar sağladı. Bundan sonra da inşallah Süleymanpaşa aday adaylığımızda olası bir ön seçimde, temayül yoklamasında Üyelerin teveccühüyle, oylarıyla aday adaylığımızı açıkladık. Sandıkta da yerimizi alacağız. İnşallah sandıktan çıkar, memlekete hizmet ederiz.
Aday adaylık sürecinizi yakından takip ediyoruz. Her akşam bir mahalledesiniz.
Evet.
Mahalle ziyaretleriniz de bayağı tantanalı geçiyor. Davullu zurnalı. <laughs> Bunu siz mi kurguluyorsunuz yoksa insanlar kendiliğinden mi?
Şöyle, e, inan hiç kimseyi ben oraya davulla, zurnalan gelmeleri için, işte havai fişekler yakmaları için, patlatmaları için, işte bir şeyler böyle yakıyorlar, adlarını unuttum şimdi onların.
Konfeti, meşale.
Meşaleler yakmaları, konfetileri yapmaları için ben aramıyorum. Hatta onları da ben almıyorum. Normalde biz Tekirdağ Spor'da bu tip etkinlikler olduğu zaman kulüp başkanı olduğumuz için bunları biz yapıyorduk. Burada ben yapmıyorum. Sağ olsunlar beni seven kardeşlerim, abilerim hiç yalnız bırakmıyorlar. Her gittiğimiz mahallede o mahallenin de üyelerine bir ekip arkadaşım var dışarıda birlikte çalıştığım partili arkadaşlarım. Geçmişte de yönetimde de birlikte çalıştığım, şimdi yönetimde yer almayan arkadaşlarımla birlikte mahalle mahalle örgütlenmemizi yaptık. Kendimizin dışarıda bir örgütlenme gibi bir durumumuz söz konusu değil. Mevcut ilçe yönetimimizde mahalle sorumlusu olan arkadaşlarımızı arıyoruz. Biz bugün Çiftlik önünde işte Aydoğdu Mahallesi'nde, Zafer Mahallesi'nde olacağımızı söylüyoruz ve biz de üyelerimizi telefondan arayarak davet ediyoruz. Gittiğimiz her yerde de katılım çok güzel oluyor. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Onların sorularını dinliyoruz, dertlerini dinliyoruz. Bizim anlatacaklarımızı, hayal ettiklerimizi, hayata geçireceklerimizi anlatıyoruz. Güzel geçiyor. Kalabalık, coşkulu bir Cumhuriyet Halk Partili üyeleri davet ediyorum çünkü genelinde, mahallelerde. Ardından Allah nasip kısmet eder, Süleymanpaşa'ya adaylığımız açıklanır. Sahada belediye başkanı olmak için çalışmalara başladığımız zaman o coşkulu kalabalıklar nasıl oluyor Ferhat'cığım? Daha fazlasından inşallah halk görecek.
İnşallah. Deniyor ki başkanım, temayül olsa örgütten Volkan Nallar çıkar deniyor. Örgütte bir karşılığınız var mı? Gerçekten bir karşılığınız var mı? C H P'ye artı bir oy getirebilir misiniz?
Yani ben Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün en zor zamanda il başkanlığı görevini yerine getirdim. Karşılığım olmasaydı zaten on bir tane ilçenin ilçe başkanı ve tüm ilçe belediye başkanları beni destekleyip il başkanı olmam için örgütten toplantılar düzenlemezlerdi. Diğer ilçelerdeki tüm delegeler katılım sağlayıp ilde bize desteğini sunmazlardı. Ben örgütün içinde var mıyım yok muyum? Tabii bunu kamuoyunun, Cumhuriyet Halk Partili üyelerin söylemesi daha hoş olur. Ama ben örgütüm için Kendimi bildim bileli, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olduğumdan beri bana ne denildiyse yerine getirdim. Nereye davet edildiysem davet edildiğim yere icabet ettim. Bağırmam gerektiği yerde bağırdım. Eylem yapmamız gerektiği yerde eylemlere de katıldık. Hiçbir zaman verilen görevden kaçmadım yani. Her zaman partimin yanında oldum. Bunu da herkes çok iyi bilir. Geçmiş dönemde yöneticilik yapan il başkanlarımız da bilir. İlçe başkanlarımız da bilir. Örgütte var mıyım yok muyum? Bir olası bir ön seçimde temayül yoklamasında genel başkanımız da zaten kurultay delegesiyim kendim. Kurultayda da kendisi söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi artık atamalarla değil, sandıkla, üyenin delegelerle değil, üyenin oyundan adaylarını belirleyecek diye. İnşallah şehrimizde de Genel Başkanımız Sayın Özgür Bey'in de dediği gibi, Özgür Özel'in de dediği gibi bir temayül yoklaması diyoruz ona. Diğer siyasi partilerdeki gibi değil, bizim temayülümüz de herkesin gözünün önünde bir tek devlet memurlarının görevlendirilmediği sandık görevlisi olarak yapılıyor. Şeffaf bir şekilde yapılıyor. Bunun örnekleri var. Temayülün olması gerektiğine inananlardanım. Kendim Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı yaptığım süreçte Genel Başkan'ın bölgedeki tek temsilcisiyken genel merkeze neredeyse gittiğimizde cebimizdeki asansör kartıyla on ikinci kata kadar çıkabildiğimizde bile biz örgüt olarak ön seçim kararı aldık. İlçe başkanlığımız da bunun kararını aldı. Benim ardımdan gelen il başkanım Özgür Taşmerdivenli bundan yedi sekiz sene önce siz de bilirsiniz Tulalı Park'ın orada ön seçim platformunu oluşturdu ve üyelerden tek tek imza topladı. Biz de o çadırın içinde Özgür'le beraber imza toplayanlardanız. Özgür de göreve geldiği gibi il başkanım arkadaşlarıyla beraber görev defterim, defterimizde yazıyor. Göreve geldikleri gibi karar defterimizde büyük kongrelerin olması gerektiğini, sandıktan belediye başkanlarının üyenin oyuyla çıkması gerektiğinin kararını aldı. O yüzden biz ön seçim istiyoruz. Ön seçimde kırgınlık ve dargınlık olmaz. Ama herhangi bir atamada maalesef ne dersek diyelim kırgınlık ve dargınlıkları bitirebilme şansımız yok. Önümüzde bir yerel seçim var. Bunun örnekleri var. Seçimi kazanıyoruz. Tekrardan A K P'ye veriyoruz. Ardından tekrar seçim kazanıyoruz. Tekrardan A K P'ye seçimi veriyoruz. İttifaklar artık herkes kendi adaylarını belirleme çalışmaları yapıyor. İYİ Parti'nin biliyorsunuz bölgede belediye başkan adayı var, aday adayı değil, adayı var. Sahada bizden daha erken çalışmaya başladılar. En son seçimi kaybettiğimizde bir belediye başkan adayı olmadan on bin oy almış bir İYİ Parti teşkilatı var. O yüzden aday belirlemede ön seçim olması gerektiğini düşünüyorum.
E ardından A K P'li bir belediye başkanı vardı bölgemizde. Maalesef halkın oylarıyla geldi ama ardından talihsiz bir olayla görevi teslim etti. Keşke olmasaydı. Halkın oyuyla gelen halkın oyuyla gitmeliydi diye düşünüyorum ben. O yüzden de zaten sandık istiyoruz. Sandık çok önemli. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi adayını bence örgütün ve halkın sokaktaki nabzı da çok önemli. Çünkü sadece Cumhuriyet Halk Partilerinin oyuyla seçim kazanılmıyor.
Evet.
Cüneyt Yüksel seçimi kırgın olanlar, dargın olanlardan ve diğer siyasi partilerin de oylarını alarak kazandı. Bu seçim çok önemli bir seçim yani.
Bu noktada e, sorumun diğer kısmını sormak istiyorum. C H P'ye artı bir oy getirecek misiniz?
Ben C H P'ye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne artı bir oydan fazla oy getireceğime inanıyorum. Çünkü sahada çalışıyoruz. Dün akşam da Çiftlikönü Mahallesi'ndeydik. Vatandaş kendini ben koyu AK Partiliyim. Reisten başka hiç kimseye oy atmadım. Ama seni aday gösterirlerse ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy atarım. Ben bundan çok karşılaşıyorum. Bunun içinde farklı siyasi partilerde olan tanıdığım insanlar da var. Çünkü yerelde çok fazla siyasi görüş çok önemli değil. Memlekete kimin katkı sağlayacağı, bu memleketin ruhunu kimin taşıdığını herkes çok iyi biliyor. Sokaklarda kimin olduğunu, vatandaşın derdinden kimin dertleştiğini herkes çok iyi biliyor. Ben o yüzden iyi tepkilerle karşılaşıyorum. Birazcık da o beni cesaretlendiriyor. Ben bir oy değil, fazla oy getireceğime inanıyorum. Ciddi bir fark yapacağımıza da inanıyorum. Örgüt kırılmalar, darılmalar olmaz. Hepimiz bir arada birbirimize kenetlenerek çalışırsak eskisi gibi kurucu belediye başkanımız Ekrem Eşkinat'ın teslim ettiği büşelerine belediyemizi tekrardan geri alacağımızı inanıyorum, biliyorum. Kendime de güveniyorum.
Başkanım, şehrimizde e, büyük bir oranda Roman vatandaşlarımız yaşıyor. Her seçim Roman vatandaşlarımıza birileri, siyasiler söz veriyor. Sonra arkasında durmuyorlar. Romanlar sizi seviyor, siz de Romanları seviyorsunuz. Romanların hayat kalitesini, hayat standardını, özellikle konut, oturduğu konutların standardını geliştirmek adına bir şey yapacak mısınız?
Maalesef. Ya şöyle, biz kendimiz sahilde hala esnafız. Uzun yıllardır, elli küsür sene oldu sahilde esnaflık yapıyoruz. Birazcık da sahildeki esnaflığın verdiği işte meyvecisidir, sebzecisidir, balıkçısıdır, limanda çalışanıdır. Hepimiz romanlarla iç içe bir arada olduğumuz için balık hali de dahil. O yüzden babamdan da ötürü, birazcık da dedemin de esnaflığından ötürü yakınlığımız var.
Romanlara, ben aslında roman demeyi de sevmiyorum çok fazla. Yani insanları ötekileştirmek oluyor. Kimisi roman, kimisi o, bu falan diye bir şey yok. Aydoğdu Mahallesi'nde yaşayan arkadaşlarımı, benim dedem de Dadalar Sokak'ta büyümüş. Benim de çocukluğum Dadalar Sokak'ta geçti. Hemen Cabbar'ın bayırının hemen yanındaki sokak, Aydoğdu Mahallesi'ne çıkan bayır. Roman vatandaşlar çok sıkıntılı. Çünkü gerçekten çok ihtiyaçları var. Yaşadıkları evler, yani kimisinin çatısında hala brandası var. Kiremitlerinden akan kar yağıyor evinin içine. Romanlara herkes sözler veriyor, evet. Geçmişte de Cüneyt Yüksel'in ben bir konuşmasını hatırlıyorum. Kibar Aliye'nin geldiği gündü galiba. Allah nasip kısmet ederse bu kardeşinize romanlardan bir tane belediye başkan yardımcısı alacağım dedi ama hala bakıyoruz bu aralar belediye başkan yardımcıları değişiyor. Memur olup belediye başkan yardımcısı olan var. Aday olup koltuğunu diğer belediye meclis üyesi arkadaşına devreden var ama bir tane roman belediye başkan yardımcısı göremedim ben. Allah bana nasip kısmet ederse romanlardan da iyi bir temsilci, romanların tüm sıkıntılarını gelip de belediyede çözecek, projeler üretecek, tamamıyla bize bırakmayacak. Halkından birlikte, kendi toplumuyla birlikte bize projelerini ilettiğinde sıkıntılarını çözeceğimiz, beraber çalışacağımız bir arkadaşımız olacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sadece roman değil, bu memlekette yaşayan farklı şehirlerden bu memlekette çok ciddi anlamda nüfusa sahip mahalleleri, kendi kültürlerini yaşattıkları alanları olan insanlar var. Onlardan da birer temsilci Allah kısmet ederse meclis üyesi olarak görevlendirmeyi düşünüyorum. Çünkü bir Erzurumlu'nun, bir Bayburtlu'nun, bir Karadenizli'nin, Güneydoğu'da yaşayan bir vatandaşın sıkıntılarını tamamen hepsini biz bilme şansımız yok. O kültürde yaşamadık, o kültürden büyümedik. Onların hassas değerlerini kendileri daha iyi biliyor. Ortak akılla birlikte daha iyi yöneteceğimize inanıyorum. Ama romanlarda şöyle bir sıkıntı var.
Başkanım biraz da
Ee, romanların eğitimli olanlarını da maalesef gezdiğim zaman gördüğümde hala çöp arabasında olanı var. Çevre temizliğinde çalışanı var. Benim özellikle hassas böyle olduğum konu bu. Özellikle eğitimli olan, üniversite mezunu olan kardeşlerimi daha iyi, onca yıl okumuşlar, üniversite eğitimini almışlar, mahallelerinden çıkmışlar. Onlara daha iyi pozisyonlarda memlekete daha fazla katkı sağlamaları için görevlendireceğiz. Sadece Süpürgede değil, sadece çöpte değil, farklı alanlarda da romanların değerlendirilmesini düşünüyorum. Çünkü niye hep akla gelen o? Bir bulaşıkçı olduğu zaman niye roman olacak? Evde temizlik işlerine gelen kadın niçin roman olacak? Yani evde temizlik işine giden kadınlar ne bir sigortaları ödeniyor, ne bir şeyleri ödeniyor. otuz yıl boyunca çalışıyor, tekrardan dönüyor mahallesine. Hiçbir şey yok, elde yok, avuçta yok, bir sosyal güvencesi yok. Onlarla ilgili de çok güzel projelerimiz var. Arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım bu konuyla ilgili çalışıyorlar. Hem evde evlerinin ekonomilerine katkılarını sağlayacakları, hem de evlerinde çocuklarını büyütebilecekleri çok güzel projelerimiz var. Romanlarla alakalı güzel hayallerimiz var. Hiçbirinin şüphesi olmasın. Verdiğimiz sözü de tuttuğumuzu en iyi sen bilirsin. Sözümüzün de arkasındayız.
Başkanım biraz da Süleymanpaşa için yapacaklarınıza gelelim. Ee, bir kısmını konuşmalarınızda anlattınız ama bazı proje, tabii projelerinizi açıklayın demiyorum ama e,
Ya şöyle, ben aslında gittiğim yerlerde konuşuyorum. Sıkıntı da yok. Bir proje var. Dünya kadar aklımızdan geçen projeler var. Bu birlikte çalışacağım mimar arkadaşım var, mühendis arkadaşım var, çevre plancılığı yapan, çevre şehircilikte daha önce de görev yapmış, şehir planı yapan arkadaşım var. Kendi çiftçilikle uğraşıp aynı zamanda organizasyon işleriyle uğraşan ve aynı zamanda da işte böyle bir sosyal faaliyetlerde bulunan bir kardeşim var. Onlarla bir araya gelip hepimiz sahadan da aldığımız, örgütten de aldığımız, üyelerden de aldığımız, şehirde yaşadığımız sıkıntıları da zaten biliyoruz. Hepsini bir araya getirip güzel projeler üretiyoruz. Tabii şimdi geçmiş dönemde de elinde böyle güzel bir mimarlık ofisinden çalışmaları yapılmış. İşte çiftlik önündeki yıkılan otogarın orada bir büyük bir devasal bir hizmet binası projesi vardı. Tekirdağ Spor'a büyük bir tesis projeleri vardı. Stadyum projeleri vardı. Değirmen altındaki derenin ıslah edilmesi, üstünün kapatılması, mermer fabrikasının arka taraflarına doğru alanların genişletilmesi, devlet su işlerinin olduğu alandaki alanın şehre katılmasından ilgili. Ama çoğu katalog var, ben de inceliyorum. Çoğu yapılmadı. Yapılan güzel işler var. Göz ardı edilemez. Memlekete kim bir taş üstüne taş koyuyorsa Allah ondan razı olsun. Ama biz daha iyisini yapacağımızı iddia ediyoruz. Şartlar ne olursa olsun bunun örneği var Eskişehir'de değerli hocamız, değerli partili büyüğümüz. Hocamızın yaptığı hizmetler ortada. Kaynakların geliştirilmesi için, hibelerin, desteklerin bulunması için tabiri caizse deli gibi çalışacağız. Hiç uyku uyumadan. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.